Metro çalışmaları biliyorsunuz e, göreve gelir gelmez Sayın Başkan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in aslında üzerinde durduğu en önemli konulardan bir tanesi demir ağlarla öreceğiz. Hatırlıyorsunuz değil mi bu soru söylemi? Narlıdere metrosuydu efendim. Ee, Narlıdere metrosunda Sayın Başkan dün bir paylaşım yaptı sosyal medya hesabından. Ee, sol üstte görüyorsunuz efendim, e, loading diye, hazırlanıyor diye. Yüzde doksan altısı tamam efendim Narlıdere metrosunun. Yüzde doksan altısının bittiğinin e, müjdesini verdi. Işık göründü e, Narlıdere metrosunda efendim. E, oldukça da ağır koşullara rağmen, içinden geçtiğimiz bu ağır koşullara rağmen Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer bu projeyi hiç aksatmadan, eksiltmeden e, bitirme aşamasında. İşte pandemiyi biliyorsunuz, daha sonra İzmir bir sel felaketi, bir yangın felaketi yaşadı. Daha sonra bir deprem yaşadık. İzmir'de yüz on yedi canımızı kaybettik. Ülkenin içinde bulunduğu ekonomik darboğaz ve nihayetinde de e, tüm Türkiye'yi yasa boğan, on bir ilimizi etkileyen, on beş milyon vatandaşımızı etkileyen, elli bin üzerinde e, bir can kaybına mal olan büyük e, afeti yaşadık. Tüm bunlara rağmen e, İzmir'deki e, metro yatırımları efendim ilerliyor. Zamanında ilerliyor. yüzde doksan altısı bitmiş. E, kaldı yüzde dört. Başkan da bunu belirtti. Bekliyoruz efendim. E, metrodaki ilk e, muhtemelen de başkan, e, genel başkanı davet eder bu metro açılışına. İlk yolculuğu bekliyoruz Narlıdere metrosunda. Oldukça da trafiği rahatlatıyor.